Evet sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün size Karadeniz'den, nereden sesleniyoruz Belinay?
Karadeniz'den.
Yani Rize'den, değil mi?
Evet.
Evet, şu an Rize'deyiz sevgili dostlar. Tatilimize geldik.
Yeşilliğin arasında.
Bu minik misafirim, ismi Belinay. Kendisi doğayı çok seviyor arkadaşlar.
Evet. Hayvanları da çok seviyorum.
Hayvanları da çok seviyor. Yani kendisi bir doğa canavarı, tabiat canavarı. Şimdi Belinay, burayı bir tanıtır mısın? Hani biz içtiğimiz çay var ya, nasıl oluyor, nasıl üretiliyor, ondan kısaca bir bahseder misin?
Ha, çayları alıyoruz.
Bakın çayımızın yaş hali bu, değil mi?
Evet.
Henüz toplanmamış, üretilmemiş ve bir fabrikasyon sürecinden geçmemiş hali bu.
Evet. Önce bunları topluyoruz.
Evet.
Sonra çay fabrikasına götürüyoruz. Orada kişiler de çayları alıp gerçek çay fabrikasına götürüp onları çay yapıyor.
Mükemmel. İlk yapılmış ve üretilmiş çayı da onlar içiyor o zaman, değil mi?
Evet.
Fabrikacılar tadına bakıyorlar.
Tadına bakıyor yani. İnsanlar içebilir mi?
Evet. Peki çayın haricinde bu bölgede, bu coğrafyada başka hangi bitkiler var? Hangi ürünler var?
Meyveler var, sebzeler var.
Evet.
Hatta şurada size meyve ağaçlarını da göstereyim.
Hadi bakalım, meyve ağaçlarına gidiyoruz. Arkadaşlar, bir de like atarsanız mükemmel olur.
Evet.
Ne kadar like o kadar köfte. Pardon, ne kadar like o kadar meyve diyoruz. Minik canavarımızla. Yoldayız dostlar. Yolda gidiyoruz. Yoldayız. Her zamanki gibi yolumuz uzun.
Ben burada
Belinay bir de aynı zamanda sporcu, kendisi tekvando ile ilgileniyor dostlar. Bugün de zaten akşam 6'da mıydı Belinay? Bugün saat akşam 6'da antrenmanı var. Enerjisinden anlayabilirsiniz. Sporcu ve eğitimli bir çocuk. Kendisine yetişmekte zorlanıyorum şu anda. Belinay bir dakika. Bir tane eldiven bulduk. Bir dakika. Bakayım.
eldiven.
Şey mi? Sıcak mı?
Evet, çok sıcak.
O zaman bunu unutan fazla uzaklaşmış olamaz. Diğer teki nerede bunun?
Gerçekten buraya koymuştum da nerede bilmiyorum.
Bunu tam burada mı buldun?
Ha, yerde buldum.
Bir dakika. Biri kaybolmuş da olabilir. Belinay.
Ya hayır.
Bir saniye.
Ben bıraktım.
Bir saniye lütfen.
Ben sana direktmen anlatayım.
Bu
O benim eldivenimdi. Ben buraya çalışmaya geldiğimde burada bırakmıştım. Babam da onu top sahasına getirmeyi unutmuş.
kadar basit diyorsun halbuki.
Evet. Bak burada bir tane hurma ağacımız var. Bakıyorsunuz.
Hurma ağacımız varmış arkadaşlar.
Çok küçük. Bakın.
Bakın hurmayı gösterelim. Şu an
Olgunlaşmamış.
henüz olgunlaşmadı. Evet, Belinay'ın ifadesiyle.
Şurada bir tane Erik var.
Eriğimiz var. Hemen eriğe koşalım. Koş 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 koş. Ah, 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 bir dakika, bir dakika. Eriği.
Ama bu siyah erik olduğu için şu an tam olarak olgunlaşmadı. Siyah olması gerekiyor.
Ama kırmızı bu. Nasıl siyah? Anlamadım ki.
Ben de anlamadım.
Bu renk değiştiriyor o zaman bizi görünce. Bu çocukları görünce herhalde renk değiştiriyor.
Evet. Güzel çocuklarım.
Güzel çocukları. Kendimizi övdük biraz.
Evet.
Peki. Şimdi yolu kaybetmedik değil mi?
Kaybetmedik şu an.
Nereden gelmiştik? Benim kafam karıştı ya.
Buradan gelmiştik.
Şuradan geldik. Evimiz bakın şurada. Şimdi unuttuğumuz bir yer var dostlar. Hemen oraya gidiyoruz. Bir saniye. Takipçilerimiz bizi uyardı. Oğuz Efendi, orada unuttuğunuz bir yer var. Orayı göstermediniz. Lütfen bize gösterir misiniz? Şeklinde bir uyarı aldık. Hemen yavaşça, evet, yavaşça iniyoruz.
Burası da koma.
Tabii Belinay bu patika yollara ve engebeli yollara alışkın dostlar. Ben alışkın değilim. Koma diyoruz. Şimdi koma da şey değil mi? Böyle Karadeniz yöresine has bir terim, bir kelime. Ne demekti koma?
Böyle boş bir yer, yokuş bir yer gibi bir şey.
Evet, yokuş. Böyle uçurum gibi değil mi?
Evet, uçurum.
Aşağısı şey olan dik bir şey, yükselti.
Çok dik olan. Yani
<clears throat>
düşersen çok kötü olabilir mesela. Çok kötü.
Bir düşelim mi? Bir deneyelim mi?
Hayır.
Bakın manzaramız bu. Yalnız ben biraz korkmaya başladım. Evden bayağı uzaklaştık. Belinay, burada kurtlar, çakallar olabilir mi acaba? Ben biraz korkmaya başladım.
Olmaz, merak etme. Akşamları olabilir ama sabahları olmaz. Hatta sana çakal kakası bile gösterelim, dışkısı.
Çakal kakası mı? Ben kakadan korkarım.
Mezun orada.
Şurelere tutunarak yürü.
Burası dik, evet.
Komaya. Komayı gördük az önce. Anlattık ne demek olduğunu sevgili dostlar.
Eldivenin diğeri eşi.
He? Aha. Az önceki eldivenin diğer tekini bulduk. Nisa, bu bir şey. Belinay, bu bir tuzak olabilir. Bence hemen inmeyelim. Bir saniye, sen şöyle bir geride dur.
Orada inmeyeceğiz ki.
Nereden ineceğiz?
Şuradan çıkacağız. Sonra yine başlangıca geleceğiz.
Bir dakika.
Ondan sonra size çakal dışkısını gör. Oraya inme bence sen.
Çakal dışkısı.
Burada yok. Şurada göstereceğim.
Bir saniye, bu eldiven şimdi kimin? Büyük bir soru işareti.
Babam burada toprak. Şuraya, aslında şurası yoktu. Babam oraya kazdığı için.
Şimdi baban eldivenlerin bir tanesini yukarıya bırakmış, bir tanesini buraya.
Çok garip.
Acaba bize bir mesaj mı vermek istiyor?
Sanmıyorum ama olabilir.
Peki mesaj vermek istese sence kırmızı eldiven mi giyer? Kırmızı siyah bir eldiven mi giyer yoksa yeşil eldiven mi giymek ister?
Bence oraya...
Babanın eli hemen hemen benimkiyle aynıdır.
Ay ben nasıl ineceğim buradan?
Dur, orada dur. Şimdi babanın eli, el hacmi, elinin ebatları benimkiyle aynıdır hemen hemen, değil mi?
Evet.
Şimdi bir test edelim bakalım. Yani babandan düşmüş olabilir mi bu eldiven? Hemen test ediyoruz dostlar. Bakın.
Yani ölçüler hemen hemen aynı.
Olur.
Değil mi?
Evet.
Bak ölçüler hemen hemen aynı. O zaman bu eldivenin sahibi baban olabilir. Şimdi babanı birinci aday olarak kenarda tutalım.
Sonra konuya devam edelim.
Sonra konuya devam ediyoruz. Buradan şey var mı? Bu yol geldiğimiz yola bağlanıyor mu? Allah Allah. Arkadaşlar durmak bilmiyor. İnanılmaz bir enerji, inanılmaz bir dinamizm. Yani bu çocukla ne yapacağız biz bilmiyorum ki.
Ben buralarda görüyorum. Çakal kakası. Tam olarak çakal kakası.
Evet. Şu an çakal dışkısı görmeye gidiyoruz. Demiştik size, tamamen doğal bir ortamdayız. Tabiatın içindeyiz. Dolayısıyla tabiatın içerisinde her türlü gelişmeye, olaya ve unsura hazır olmalısınız.
Mideniz bulanabilir.
Efendim?
Şu ikisi çakal.
Aha. Üzüm gibi.
Evet.
Üzüm mü yemiş acaba?
Sanmıyorum.
Bırakmadan önce. Bakın arkadaşlar, çakal dışkısı o zaman <clears throat> şeymiş değil mi? Böyle dairesel mi oluyor? Bakın.
Bilmiyorum yani. Öyle gördüm.
Şu küresel unsurları söylüyorsun değil mi?
Evet.
Bakın şeye benzeyen bonibon şekerleri var ya dostlar.
Evet.
Çakal dışkımız böyle oluyor.
Ay şu an çok korktum. Acaba bonibonların içinde böyle şeyler mi var?
Eyvah. Eyvah. Bence videoyu burada sonlandırmalıyız. Bakınız bugün hava da çok güzel.
Hı hı.
Şansımıza. Bakın çaylar var. Çeşitli ağaç türleri var. Tamamen
Bir de ben varım.
bir de var. Evet, bir de Belinay var.
Ben şurada çay toplayanlar var.
Çay toplayan nerede? Şöyle karşı.
Şurada bir tane
Ha, evet, karşıda bakın. Yakınlaştırayım. Çay toplayan bazı
birileri.
birileri, bazı insanlar görüyoruz. Belinay, bence geri dönemeyeceğiz. Benim yol hafızam kötüdür. Ben yolu unuttum şu anda.
Gel. Ya.
Bu geceyi o zaman burada geçireceğiz mecbur.
Doğa uzmanı var burada. Gel gel.
He?
Doğa uzmanı.
O doğa uzmanı varmış burada. Bir dakika. Doğa benden sorulur diyor Karadeniz kızımız. Belinay'ın liderliğinde doğa yürüyüşümüze devam ediyoruz dostlar. Ama her ne kadar doğanın içinde olsak da yine böyle küçük betonerme unsurlar görmek mümkün.
Yani tam olarak babam
Yani bu betondan kurtulamayacağız herhalde. Efendim?
bizi düşündüğü için buraları beton döktü ki her zaman böyle buraları oyun oynamaya geldiğimizde evde tek başımıza durmayalım diye babam buraya beton döktü.
Evet.
Mesela böyle ebelemece oynayabiliyoruz. Saklambaç.
Tam şeye uygun zaten, bu ebeleme oyununa uygun bir beton. Değil mi?
Ben burayı çok seviyorum. Ben buraya hiç gelmemiştim. Sadece bir kez gelmiştim. Ondan sonra da buraya bayılmıştım. Ama burası böyle değildi yani. Burası hep topraktı.
Geçen sene diyebilir miyim bilmiyorum ama bu sene veya geçen sene gelmiştim. 2024'te gelmiştim buraya. Ama burası bayağı garip. Mesela şurada böyle görüyorsun ya, onlar birazcık daha ilerideydi.
Evet.
Mesela burada böyle toprak kökleri var.
Toprak kökleri.
Evet.